3 Kasım 2021 tarihinde silahlanma, yaralanma olayı neticesinde polis çağırdım. Polisler beni acil olarak hastaneye ulaştırdılar. Pansuman yapıldı. Tetanoz iğnesi, antibiyotik ve ağrı kesici yazıldı ve beni gönderdiler. 13 gün ben ayağımdaki ağrıyla gezdim. Daha sonra fizik tedaviye 13. gün gittiğimde fizik tedavi doktoru o gün film çekildi mi diye bana sordu. Ben de çekildi hocam dedim. Filme bakmak istedi. Filmi gördüler. 3 Kasım'da çekilen filmi. Filmde ekranda görüldüğü gibi bariz olarak mermi gözüküyor. Doktorun burada ağır ihmali söz konusu. Daha sonra ortopediye yönlendirildim. Ortopedi beni ameliyatla mermiyi çıkarttı. Şimdi kas zedelenmesi olmuş. Ayağımı bükemiyorum şu an için ama ileride düzelir diyorlar. 3 Kasım'da çekilen acildeki röntgen filminde mermi bariz olarak gözüküyor. Bunu ben doktor değilim ki ilk günü filme ben de baksam. Ben de bir doktor olmadığım halde bu filmdeki mermiyi görebilirim. 16 Kasım'da ortopediye gittiğim, yönlendirildiğimde çekilen filmde de bariz olarak mermi çekirdeği gözüküyor. Daha sonra ameliyata alındım ve bu mermi çıkarıldı. Burada acil doktorunun ağır bir kusuru söz konusu, filme bakmaması söz konusu. 3 Kasım'da çekilen röntgen filmimde mermi bariz olarak gözüküyor. İşte bu ekranda görünmüş olan da 3 Kasım'da çekilen röntgen filmi. Ortopedi doktorunun istediği filmde de mermi bariz ve açık olarak görünmekte.